Selamlar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Revit ile bitirme projesine giriş yapmıştık. Bu dersimizde Revit ile bitirme projesi serisinin ikinci dersini yapıyoruz. İlk dersimizde birinci katla alakalı duvarlar çizmiştik. Bakın DWG'yi gizleyeyim, yaptığımızı daha iyi görelim. Duvarlar çizip kapılar, pencereler yerleştirmiştik ve projeyi biraz daha tanımıştık. İkinci dersimizde ikinci kata geçip level 2'ye tekrar insert üst başlığından DWG'yi import edip size de bu videonun altında açıklama kısmında paylaşacağım. Ve bu katın kapı pencerelerini çizeceğiz. İlk dersle alakalı en çok aldığım yorum uygulama projesi ayarında bir proje yapma isteği. Bu isteği çok iyi anlıyorum. Merak etmeyin, uygulama projesi ayarında yapacağız. Ama bu serimizde ilk 51 videoyu izlediyseniz eğer bu Revit ile bitirme projesi serisinde bu ilk 51 videonun bir potada eritilmesini göreceğiz. Yani bu biraz daha bu seri mimari ağırlıkta olacak. Yani mimari proje çıkaracağız. Uygulama projesi değil. Uygulama projesine değineceğimiz noktalar da olacak ama tam anlamıyla bu elimizdeki projenin uygulama projesini çıkaracağız anlamına gelmiyor. Çünkü süreler çok uzuyor. Yani 15 dakikanın üzerine aslında çok çıkmak istemiyorum. Ama ilk ders olduğu için konuları yarıda bırakamazdım. Hani ucunu bağlamam gerekiyordu. O yüzden biraz uzun tutmak durumunda kaldım. Ama normalde benim kendi tercihim 15 dakikanın üzerine çok çıkmamaya gayret ediyorum. Sizi sıkmaması adına. Ya da eğitim serisinde video sayısının böyle korkutucu boyutta olmasını istemiyorum. Yani böyle 100 videoluk böyle devasa bir, eskiden olurdu böyle büyük koca koca ciltli ansiklopediler gibi. 30 cilt 40 ciltli ansiklopediler gibi. Yani öyle de olsun istemiyorum. Yani Revit'le hiç tanışmamış biri ya ben bu 100 videoya bakıp bunu yapamam desin de istemiyorum açıkçası. O yüzden Revit'i bir bütün olarak düşünürsek ben bunu parçalara ayırıyorum. Bakın ilk 51 videoyu izlediyseniz çok güzel bir altyapı hazırlamış olduğumuzu göreceksiniz. Yani siz ilk 51 videoluk seriyi ayrı bir seri olarak tutuyorum ben. Bunu izleyip Revit'le alakalı fikir sahibi olup belli altyapıya sahip olduktan sonra Revit ile bitirme projesi serisiyle birlikte bir yapının mimari projesini nasıl çıkarırız? Bunu göreceğiz. Yani planıyla, kesitiyle ve modeliyle birlikte. Daha sonra bunun bir görselleştirme aşaması olacak. Bu görselleştirme aşamasında render alacağız. Lumion'a gireceğiz. Bu Lumion'da bu oluşturduğumuz projenin modelinin nasıl gerçekçi hale getirebiliriz, nasıl fotorealistik render alabiliriz, bunlara değineceğiz. Bu da ayrı bir seri olacak. Yani görselleştirme kısmı ayrı bir seri olacak. Mimari kısım, şu an yaptığımız bitirme projesi serisi ayrı bir kısım. Ama şunun da garantisini verebilirim size. Uygulama projesi serisi de kesinlikle gelecek. Ama az önce de söylediğim gibi dersleri şişirmemek, seriyi daha da korkutucu rakamlara ulaştırmamak adına ayrı bir seri olarak yapacağız. O da Revit'le uygulama projesi adlı bir seri olabilir. Ama her şeyden önemlisi bu ilk 51 videoyu izleyip bu Revit ile bitirme projesi serisini tamamlamak. Yani Revit'te birçok şey yapabiliriz. Bunların hepsini tek seferde vermemiz mümkün değil. O yüzden bunları parça parça ayırıyoruz. Dediğim gibi ilk aşamada 51 video ile bir altyapı hazırladık. Sonra Revit ile bitirme projesi adlı seriyle mimari anlamda plan, kesit, görünüş ve 3 boyut nasıl çıkarılır buna değineceğiz. Daha sonra bir görselleştirme serimiz olacak. Ondan sonra uygulama projesi serisi yapabiliriz. Hatta ve hatta şöyle bir algı var, onu da kırmak adına Revit ile iç mekan adlı iç mimarlara yönelik bir seri de yapacağım. Çünkü genel algı Revit ile iç mekan çalışılmaz gibi bir algı var. Yani hiç merak etmeyin, Revit'te güvenilir ve emin adımlarla ilerliyoruz. Bu bitirme projesi bittikten sonra görselleştirme ve uygulama projesiyle ilgili seriler de gelecek, emin olun. Lafı daha fazla uzatmadan hemen modelimize dönelim. Insert üst başlığından Revit ile bitirme projesi serisinin ilk dersinde de bahsettiğimiz gibi Insert üst başlığından DWG'mizi import ettik. Dediğim gibi tekrar ede de gidiyoruz. Ve WA kısa yoluyla ya da architecture üst başlığından wall komutunu çalıştırarak duvar komutunu çalıştırıyorum. Ve 30'luk duvarlarla çizmeye devam ediyorum. Bu arada ilk videoyla alakalı bir uyumsuzluk görürseniz affınıza sığınıyorum o konuda. İlk derste çizdiğim modelin Revit dosyasını kaybettim. Yani bir uyumsuzluk görürseniz kendinizle alakalı şüpheye düşmeyin. İlk derste kullandığım dosyayla aynı dosya değil. Ama proje aynı proje olduğu için hiç endişeniz olmasın. Hızlı bir şekilde duvarları çiziyorum. Bakın bazı yerleri aralıklı çizdim çünkü trim komutuna güveniyorum. Trim komutunu çalıştırdım TR kısa yoluyla ya da modify üst başlığından trim komutuna tıklayarak şu sembole komutu çalıştırıyorum. Çalışma mantığını çok küçük tekrar etmek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Bu burayla devam etsin deyip birleştiriyorum. Yine aynı şekilde bunu da burayla devam ettirip bağlantılarını ayarladım. 30'luk başka çizeceğim duvar yok sanırım. Hemen gelip iç duvarlarımı çiziyorum. Tekrar WA kısa yoluyla ya da architecture üst başlığından wall komutunu çalıştırarak duvar komutuma girdim. İç duvarlarımı da çiziyorum. Birleştireceğim yerleri düşündüğüm için bakın bunu burayla devam ettirip sonra buraya ulaştıracağım diyorum. O yüzden burayı çizmeye gerek yok. Ve gelip hemen burayı da hızlı bir biçimde tanımladım. Duvarın ortasından referans alıyorum. Location line'dan finish face'lerimiz vardı. Exterior ve interior. Duvarın tutma noktasını değiştiriyordu bunlar. Bakın şu an duvarın üstünden tutuyorum. Interior'e gelirsem duvarın altından tuttuğumu göreceksiniz. Hangisiyle rahat ediyorsanız onu çizebilirsiniz. Ben şu an referans alarak çizdiğim için alttaki DWG'den Wall Center Line'la çiziyorum. Yamuk oldu sanki. Evet.
Duvarları çizdim. Şimdi TR kısa yoluyla ya da trim komutunu çalıştırarak komutuma giriyorum. Bu burayla devam etsin dedim. Bu burayla devam etsin. Ve bu şekilde bağlantıları sağlıyorum. Bunu da burayla devam ettirdim. Bazı açıkta kalan yerler var. Bunun için de trim extend multiple element ya da trim extend single element kullanıyorum. Bakın buraya kadar gelsin bu dedim. Ve bunu da bu şekilde kullanabilirim. Duvarlarımı çizdim. Şimdi kapılarımı yerleştireceğim. DR kısa yoluyla ya da architecture üst başlığından door komutunu çalıştırarak kapı komutumu aktif hale getirdim. 90'lık kapımı gelip hemen yerleştiriyorum. Boşluk tuşuna basarak açılma yönünü değiştirebilirdim. 90'lık kapılarımı ilk önce yerleştiriyorum vakit kaybetmemek adına. Daha sonra 80'likleri de yerleştireceğim. Buraya 90'lık biraz büyük oldu sanki. Ama yok, çok da olmadı. Yani gerekirse 80'liği de çevirebilirdim. Daha sonra tekrar DR kısa yoluyla kapı komutunu çalıştırıyorum ve 80'lik kapıyı seçiyorum. 80'lik kapıyı da yerleştirmiş oldum. Burada yine bir sürgülü kapı var. Tekrar DR kısa yoluna girdim ve sürgülü kapıyı seçiyorum. Bu sefer açılış yönünü iç tarafa vermem gerekiyor. Bunu da seçip bu şekilde çeviriyorum. Balkon kapısını da yerleştireceğim. Balkona da projedekinden farklı olarak sürgülü bir kapı yerleştiriyorum. Sadece bunu seçtim. Duplicate deyip daha geniş bir kapı oluşturacağım. İsim de verebilirdim. Yani rename deyip işte 90'lık da diyebilirdim ama hızlıca hemen bir isimlendirme yaptım. OK dedim ve 90'mış, o zaman bunu 100'e çeviriyorum. Duplicate de diyebilirim ya da rename deyip 100 de yazabilirim. OK dedim ve genişliğini 100 olarak çeviriyorum. Yüksekliğini de 2.10 olarak değiştirdim. %2.10'luk kapım oluşmuş oldu. Duvarlarımı hızlı bir şekilde yerleştirdim. Sıra pencerelerde. Nerede pencere var bunu görmem için görünüm stillerinden wireframe, tel kafes görüntüye geliyorum ve pencere komutunu çalıştırıyorum ve aşağıdaki pencere 2.5'a 2 metre. Ben penceremi gelip yerleştiriyorum ve bir uyarı çıkıyor bana. Bunun sebebi için 3 boyuta gidiyorum. 3 boyuta gidip baktığımda duvarlarımın yerden belli bir yüksekliğe sahip olduğunu ve bu da duvarın yüksekliğini değiştirdiği için pencerelerin yerleşmediğini görüyorum. O yüzden plana geldim ve planda duvarlarımı seçtim.
Daha doğrusu her şeyi seçtim ve filtreye girdim. Check none deyip sadece duvarlar kalsın dedim ve böylece filtreyi de tekrar etmiş oldum. Base offset değerine 0. Base offset bulunduğu kattan ne kadar offsetlenmesini istiyorsak duvarın, yani yukarı ya da aşağı, eksi değer girersem aşağı, artı değer girersem az önce gördüğünüz gibi yukarıdan başlamasını sağlıyor. 0 yazıyorum. Level 2'den başlasın istiyorum. Top constraint değerine de unconnected, unconnected height değerine de şimdilik 4 metre yazıyorum. Daha sonra görünüşlerimden kat yüksekliklerine karar verdiğimde bunun top constraint'ini level 3'e kadar yapabilirim. Sizde level 3 olmamış olabilir. Dediğim gibi ben bir önceki derste kullandığım dosyayı kaybettim. Hepsini birlikte adım adım oluşturacağız. Duvarlarımı oluşturdum ve pencere komutuna giriyorum. 2,5'a 2 metrelik penceremi yerleştiriyorum. Kapılarımın hepsini yerleştirmeyi unutmuşum. Geldim bu kapıyı seçtim. Sağ tıkladım. Create Similar deyip benzerini yarattım. Böylece aynı kapının bir benzerini hemen kullanmış oldum. Kapıları yerleştirdim. Başka unuttuğum bir kapı yok sanırım. Pencereden devam ediyorum. Aynısını pencereye de yapıyorum. Sağ tıkladım. Create Similar deyip gelip buraya penceremi yerleştiriyorum. Bu banyoya pencere koyup koymam konusunda emin değilim. Yani projenin aynısını birebir yapmıyoruz zaten. İlk derste de fark etmişsinizdir. Kendimize göre değiştirebiliriz. Ama koridora bir pencere koyacağım. Koridor genişliğini ölçüyorum geçici ölçüyle ya da Annotate üst başlığından Alignment'a gelip Wall Face seçiliyken bu yüzeyden bu yüzey deyip bir ölçü öğreniyorum. 1.72'ymiş. Ben de buraya 1.5'a 1.5'luk bir pencere koyabilirim. Ben de window komutunu çalıştırdım. 1.5'a 1.5'luk bir pencerem var mı? Ona bakıyorum. 1.5'a 2 metre var. O da olabilir. Geldim 1.5'a 2 metrelik bir pencere yerleştiriyorum. Bu pencere tiplerini ya da bu kapı tiplerini nasıl koruyabiliriz? Aslında kendi Revit dosyamızı, kendi template dosyamızı nasıl oluşturabiliriz? Serinin sonunda ondan da bahsedeceğiz. Bu da gelen yorumlardan biriydi. Evet, pencereleri yerleştirdik. Kapıları da yerleştirdik. Döşeme eklememiz lazım. Hemen Architecture başlığından floor komutunu çalıştırıyorum ve 30'luk bir döşeme ekleyeceğim. Pick line'ı seçtim ve gelip binanın sınırlarından böylece işaretliyorum. Çizgiler böyle gidebilir. Önemli değil. Daha sonra trimle düzelteceğim. Floor komutuyla alakalı dikkat etmemiz gereken en önemli şey biliyorsunuz ki kapalı bir geometri olmak zorunda olması. Geldim trim komutunu çalıştırdım TR kısa yoluyla. Bununla bunu, bununla da bunu bağlayıp devam ediyorum.
Ve bütün döşememin sınırlarını seçtim. Kontrol amaçlı oku seçip kapsama penceresiyle tam çizip çizmediğimi de böylece görebilirim. Onayladım. Ve böylece döşemem de oluştu. Duvarlarım, pencerelerim, kapılarım var. Ve korkuluklarımı yerleştirmem gerekiyor. Architecture üst başlıktan Railing komutunu çalıştırıyorum ve biraz içeriden, yani şu sınırdan çizebilirim aslında. Korkulukları yerleştiriyorum. Çizmişken buraya çizeyim ve buraya da çizeyim diyemiyoruz maalesef. Mesela çizmek istediğimizde onayladığımız anda uyarı veriyor. O yüzden her korkuluğu ayrı ayrı çizmemiz lazım. Tekrar Architecture üst başlığından Railing'i çalıştırdım ve gelip buraya da korkuluğumu çiziyorum. Peki niye biraz içeriden aldık? Yani tam ortasından almadık. Daha sonra değiştirebiliriz. Proje bittiğinde, yani çizimimiz bittiğinde nasıl olmasını istiyorsak ona göre istediğimiz gibi değiştirebiliriz, genişletebiliriz. Korkuluğumu da çizdim. Evet, ikinci katın da duvarlarını, kapılarını ve pencerelerini yerleştirdik. Bir 3 boyuta gidip bakıyorum. Ve ikinci katında oluşmuş oldu. Buraya bir pencere ekleyebiliriz. Eklemeyebiliriz. Cephede bir bütünlük sağlaması adına buraya da bu pencerenin üzerine tıklayıp ölçülerini görüp 1,5'a 1 metreymiş. Gelip buraya da 1,5'a 1 metrelik bir pencere yerleştirebilirim. Daha sonra kesit alarak aynı hizaya getireceğim. Ya da cephelerde. Tekrar 3 boyuta gidiyorum. Sadece şunu fark ettim. Burada biraz daha dışarıdan almışız. Hemen bunu kontrol ediyorum. Geldim döşememin sınırına. Alt katı iyi görmem gerekiyor ki bu tarz hatalar yapmayayım. Yani DWG üzerinden, çizgiler üzerinden giderek çizdik evet ama kaymalar olabilir. O yüzden alt katın silüetini görürsem, yani alt katta ne çizdiğimi görürsem bu döşemeyi de ona göre düzenleyebilirim ben. Bunun için underlay vardı. Properties panelinde yer alan. Buradan istediğimiz katı silüet olarak çalışma alanımızın içine getirebilirdik. Bakın ben level 1'i silüet olarak görmek istiyorum dedim. Ve böylece gelmiş oldu. Şimdi korkuluğu seçip gizliyorum. Sadece döşeme kalsın. Ve döşemeyi seçip Edit Boundary deyip bunu da bu sınıra böylece basılı tutup çekebilirim. Ya da Move komutuyla da yapabilirdik bunu. Çizgiyi seçtim. Move komutuna girdim. Buradan buraya kadar dedim. Başka taşan yerler var mı? Onları da kontrol ediyorum. Yine MV kısa yoluyla ya da Move komutunu çalıştırarak yerleştiriyorum. Align'la da yapabilirdik bunu. Ama Move şu an daha kolay geldi. Burada da bir takım kaymalar mevcut sanki. O yüzden Align komutuna geldim. Buraya kadar gelsin bu dedim ve çizgileri de hizalıyorum böylece. Yine aynı şekilde bu sınıra çekiyorum.
Bunun üstünün kapatılmasına gerek var mı? Bir 3 boyuta gidip bakıyorum. Bunun üstü kapatılırsa hiç iyi durmaz. O yüzden kapatmıyorum ve onaylıyorum tekrar. Bana uzun süredir kaydetmediğimi, kaydedip etmek istemediğimi soruyor. Evet, kaydet diyorum ben de. Ve böylece bu dersimizde de yine kapı, pencere ve duvarların tekrarını yapmış olduk. Ekstradan korkuluk nasıl oluşturulur bunun tekrarını yapmış olduk. Ve döşeme ekleyip bu döşemenin sınırlarını nasıl değiştirebiliriz, bunları da değinmiş olduk. Underlay ile de kat altına istediğimiz silüeti, istediğimiz planı nasıl getirebiliriz, ondan nasıl referans alabiliriz, buna değindik. Bu derste bahsedeceklerim bu kadardı. Şu gözüme çarptı. Bunu da gelip şuraya tamamlıyorum. Kusura bakmayın. Evet, bu derste bahsedeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.